Tut geç tut, ben keseceğim.
Ha, keseceğim mi? Hayır. Söylesene keseceğim de.
Yaklaş, yaklaş.
Kimdi o gün o Sima döner 50 kilo döner takıyormuş diye? Ay maşallah.
Maşallah maşallah, ustaya bak be.
Her derde deva.
Yaprak gibi kesiyorsun aynı usta bey maşallah.
Sana da ısmarlayayım Hafız.
Tamam, başka da bayramdan sonra.
Çek çek çek. Şey atacağım.
Dönder dönder. Heh. Oo. Keklik gibi kızarmış maşallah.
Buyurun yaprak dönerimiz, Erzurum yaprak sarma dönerimiz.
Şuraya bak ha.
Nasıl kesiyor ama?
Buyurun.
Süper.
Sen çek, şimdi İskenderleri de çekeceğim.
Bir de lahmacun ızgara çeşitlerimiz. Buyurun efendim.
Vay Ahmet. Davut Paşa'yı da geçti.
Buyurun lahmacun ızgara çeşitlerimiz.
Evet. Ahmet Bey de harekete geçti.
Evet, şimdi İskenderlerimizi yapıyoruz efendim.
Hadi bakalım.
Buyurun
Sen o arada da konuş. İşte nefis Erzurum yaprak dönerimiz.
Maşallah maşallah, şuraya bak. İskender de yeme de yanında yat be mübarek de.
Evet, param olsa da ben de yesem Hafız.
Şuraya bak. Maşallah maşallah.
Şöyle sosumuzu döktük.
Vallahi bunun parası olan da yiyor, parası olmayan da.
Aşağıda kalabalık yapıyor.
Bu da tereyağı.
Oh.
Tereyağımızı da döktük şimdi. Birazdan
Onların gramlarını niye yazmadın paketlere?
sunumu hazır olacak.
Şeylerini, reçeteni.
Şöyle iki tane de biber koyuyoruz.
Ya sonra değil, biz sana dedik ki gramını da yaz dedik. Ya menüye koymayacağız.
Sunuma hazır İskenderlerimiz efendim.
Yanına yoğurtlar yanından mı veriyorsun?
İşte onu da gramını da yaz.
Abi yoğurtları da yanına veriyoruz şimdi.
Bir de alüminyum yaz.
Tamam.
Şu şekil.
Ocağın nokta yazmasın.
Evet.
Evet, iki tane İskender çek nefis tereyağlı Erzurum yaprak dönerine.
Hadi bakalım.
Kaç numara? Süper safra.
23 numara.
İşte onu bilmiyorum.
Şunu kullanacağım.